Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir başlangıç yaptım biliyorum. Hiç çıkamadım, kaç. He. Oh. Bir şeyler oluyor. Kafandan iyi. Çıkan elimden. Bugün Hunger Games çekiyoruz arkadaşlar. Çekiyorum arkadaşlar. Konuşamadım lan. Ne oldu lan bu şarj aletine? Arkadaşlar sizi bir dakikalığına burada bırakmak zorundayım. Ha geldim. Hiçbir şeyim yok. Adamlar ölüyor. Bahsediyorum, buraya kimse girmemiştir. Chest de var gibi gözükmüyor ama. Şarj %5. Chest. Kılıç çıksın. Çok ezik kaldım. İyi armor ve kılıç. Chest var işte. İyi, tamam. Adam olabilir mi acaba? Yakınlarda bayağı var. Bugün çok kötü bir başlangıç yaptım arkadaşlar. Girdiğim an oyun başladı. O bayağı iron ve yemek. Bulun bana. Armorum gitmiş. Adam yok değil mi? O adam. Alır mıyım onu? Thanks diyor. Teşekkür edemezsin. Adam gördüm ya. Allah Allah, adam ışınlandı. TP attı. He orada. Sarılı adam. İçeri gir. Dur şu chest'e bakayım ben yine de. Orada da adam var. Sıçtık. Her tarafta adam var lan. Siz adam mısınız lan?
Ananı. Oha. Oha. Noob. Noob. Ben tepesinden atladım amına koyayım. Öldüm. Oo. Ölüyordum. Oo, full iron. Chestplate gitti lan. Geri gelmedi. Ha, chest. Şunları al, at, at, at. Geri gelmeyin ya. Chestler yenilendi. Bunu al. Al abi. At gitsin. Bunları da at, bunu da at. Chestplate de gitsin. İşime yaramaz. Iron kılıç. Kafalık var mı burada? Tamam, full iron'ım. Oo, tek ben full iron değilim. Oo, bu VIP. Selam abi. Abi gelme abi. VIP sen ya da korkuyorum. Ananı sıkayım. Ananı sıkayım. VIP sen misin oğlum? Siktir git. Gelme. Oha. Öleceğim biliyorum. Çok üzgünüm arkadaşlar. Öleceğim mi? Hayır. VIP'yi öldürdüm oğlum. Ne öldürdüm be? Ah. Oh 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 oh. Daha ihtiyacım olan yok. Şuradaki pisliği de alayım. AFK galiba. Yok lan. Ama hack. İtemlere gitme. Bir kere vurdum, bir kere daha vurdum, bir kere daha vurdum. Öl. Kaç canım var lan? Oba. İşe yarayan hiçbir şey çıkmadı. Kafalık da yokmuş. Kimse yok şu anda. Chest'te eşyalarımı boşaltabilirim. İnşallah bu oyunu kazanacağım ya. Kazanacağım, kazanacağım. Çok garip bir şey yaptım orada. Siz gidin. Ya geri gelmeyin lan. Bu bug'ı düzeltsinler ya. Tamam. O yerdeki zırhlara bakayım. Iron kılıç vardı galiba ya.
Ama Iron Chestplate var. Aldım tamam. Ya hepsini de mi aldın ya? Kaç dakika var? Ha bu arada Ghost Gamer'daki Turgut abinin skinini aldım. Bakın göstereyim. Nerede lan? Burada. Adım da Ghostfire. 01 olacaktı da 01 kabul etmiyor. Bu yüzden de tabii ki de 0100 yaptım. Diğerlerini de kabul etmedi ya. 0100 mantıksız oldu ama. Neyse artık. Allah. Kasıyor. Hadi bakalım. İnşallah kazanacağız. Oo bak. Oo ne güzel burası ya. Buralar böyle kalsın. Şurası zaten orta belli oluyor. Yok orası orta değil. Orası da deli parkur var. Yakınlarda da hiç adam yok ha. Ana. Bismillah. %8 şarj. Götüne sokayım. Ananı amına koy. Çıkın. Diamond kılıçlılar. Oo soktu soktu soktu. Oho kaç kişisiniz lan? Ananı. Oo abi saygılar. Sevgiler. Ananı koydum ya. Sen git bir kere. Oo öldüm. Öldüm beyler. Ya. Hef. Götüne sok onu. Niye böyle yapıyorsun ya? Deathmatch'te yakalarım kendine yanında. Öldü zaten ya. Adamı deli ediyor ya. Sıçarım ya. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.